Elektrik devreleri iki. Seri bağlı devreler.
Bir devrede birden fazla ampulün ya da direncin uç uca eklenerek akımın izleyebileceği tek bir yol meydana getirecek şekilde bağlanmasına seri bağlama denir. Seri bağlı her bir ampulden aynı miktarda elektrik akımı geçer. Seri bağlı devrelerde eşdeğer direnç devredeki tüm dirençlerin toplamına eşittir. Eşdeğer direnç devredeki en büyük dirençten daha büyüktür. Seri bağlı devrelerdeki ampuller toplam gerilim değerini dirençlerine göre paylaşır. Büyük dirençli ampulün uçları arasındaki gerilim değeri büyük, küçük dirençli ampullerin uçları arasındaki gerilim ise küçük olur. Ampullerin uçları arasındaki gerilim değerinin toplamı üreticin gerilimine eşit olur. Bir devrede seri bağlı ampullerin sayısı arttıkça devredeki toplam direnç de artacağı için devrede oluşan akım azalır. Ampullerin üzerinden daha az akım geçmesi de ampullerin parlaklığının azalması anlamına gelir. Seri bağlı ampullerin birinin bağlantısının kopması ya da ampulün patlaması durumunda devreden akım geçemeyeceği için diğer ampuller de söner.
Paralel bağlı devreler.
Bir devrede birden fazla ampulün ya da direncin uçlarının birleştirilip akımın izleyeceği birden fazla yol oluşturulur. Bu şekilde bağlanmalarına paralel bağlanma denir. Paralel bağlı devrelerdeki ampuller ana koldan gelen akımı dirençlerine ters orantılı olarak paylaşır. Akım daha az dirençli yoldan geçmeyi tercih edeceği için büyük dirençli ampulün bulunduğu koldan düşük, küçük dirençli ampulün bulunduğu koldan ise yüksek akım geçer. Paralel bağlı devrelere ampul eklendikçe eşdeğer direnç küçülür. Eşdeğer direnç devredeki en küçük dirençten daha küçüktür. Paralel bağlı devredeki ampullerin uçları aynı noktaya bağlandığı için ampullerin uçları arasındaki gerilim değeri üreticin gerilim değerine eşittir. Bir devrede paralel bağlı özdeş ampuller eşit parlaklıkta ışık verir. Devredeki paralel bağlı ampul sayısını arttırmamız ampullerin parlaklığını değiştirmez.
Paralel bağlı devrelerin avantaj ve dezavantajları.
Avantajı, paralel bağlı ampullerden biri arızalanırsa diğer ampuller yine yanmaya devam eder. Dezavantajı, pildeki gerilimin tamamı harcandığı için üreticinin enerjisi seri bağlı devrelere göre daha çabuk biter. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.